kırk bir kere müjde, kırk bir yeni açılıştan ikincisi. Tarsus Begonvil Çocuk Gelişim Merkezi.
Bugün hizmete sokacağımız Begonvil Çocuk Gelişim Merkezi'nde yetmiş yavrumuz burada okul öncesi eğitim alacak. Çocuklarımız için yaptığımız her işin anlamı var. Çocuklarımızdan daha değerli bir varlığımız var mı bizim? Hem beslenmesi önemli, hem eğitilmesi önemli, bakımı önemli.
Daha önce de özel kreşlere gönderdim ama bu memnuniyeti kesinlikle görmedim.
Belediyecilik toplumun, vatandaşın kalbine girmek, acın halinden anlamak, çocuğun acısını dindirmek, çocuğuna eğitim vermesini sağlamak vatandaşın.
İnanın bu kreş, özel kreşten daha iyi eğitim veriyorlar.
Öğretmenlerimize inanıyorum. Çocuklarımızı uygar bir Türkiye'de doğan, uygar bir Türkiye'de büyüyen, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda yürüyen birer birey olarak yetiştirecekler. Çocuklarımız annelerinin babalarının onlara emanetidir. Gözleri gibi onlara bakarlar. Hiç merak etmeyin. Burası halkın yuvası, halkın çocuklarının yuvası.
Kızımızı buraya yazdırdık ve gayet de memnun. Gidiyor, geliyor, eğleniyor. Daha çok güvende olduğuna inanıyorum. İçim rahat.
Begonvil Çocuk Gelişim Merkezi Tarsus'a kazandırılmış en değerli hizmetlerden biri olarak görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.